gibi herkesin bütçesine göre aracını kullanacak. Burada dahil olacak. Platinum yüzde kırk üç ayrıcalığı var arkadaşlar. Alırken de e, Gold pakette ve Starter paketten daha indirimli alıyor. Buraya da geçelim. Tanıştırma bonusu. Yani biz normal hayatımızda herkes tavsiye ediyor değil mi? Bayanlar özellikle neyi tavsiye ederiz? Bayan kuaförümüzü özellikle tavsiye ederiz. Ya da işte alışveriş merkezinde bir kampanya varsa onu tavsiye ederiz. Peki tavsiye ettiğimizde bize para veren var mı? Peki biz neyi tavsiye ederiz? Bugün galericimizi tavsiye ederiz aldığımız arabamızı. Tamircimizi tavsiye ederiz. Berberimizi tavsiye ederiz. Sigortacımızı tavsiye ederiz. Orada çobanımız var. Aldığımız, kestiğimiz davar çok lezzetlidir. Onu da tavsiye ederiz. Demezler ki bize, siz bize müşteri gönderdiniz, biz de size işte davarın yarısını verelim. Ya da işte aldığınız arabayı seksen milyara, ben size altmış milyara vereyim. Ya da tavsiyeyle evlenen bir toplumuz. Selma Hanım'ı bana tavsiye ettiler, biz de evlendik, mutluyuz. Yani bizim işimizde burada aslında tavsiyede para. Bugün Zeynel Bey bu sisteme dahil olursa Seval Hanım bunun karşılığında tanıştırma bonusu alacak. Bunu da biraz sonra açıklayacağım. Devam edelim. <laughs> Ekip bonusu. Aslında ben bunu görsel olarak yapmak istiyorum arkadaşlar. Bana yardımcı olacak kişiler var mı acaba?
Hepimiz.
Mehmet Bey'i alayım ben.
Bence sahneye çok yakışıyor.
Evet.
Alkışlayalım Mehmet Bey'i. Cesaretimiz
Şimdi aslında ekibimizi nasıl kuracağız, nasıl para kazanacağız? Biraz değişik olsun, görselle beraber yapalım dedik. Şimdi Mehmet Bey'i bir sisteme dahil ettik. Mehmet Bey şu an tek başına, kimseleri yok. Ama sisteme dahil olunca da ben iki kişi daha rica ediyorum.
Ben geliyorum.
Yardımcı olmak için lütfen. Tamam. Siz, siz burada durun. Mehmet Bey şöyle alalım. Bir kişi daha alabilir miyim?
Bir dakika bakalım alacak. Dahil dahil oldu.
İsterseniz şöyle oturabilirsiniz de. Siz şuraya alın, siz de şuraya alın.
Buraya mı?
Tam oturabilirsiniz oraya. Şimdi ben şöyle ineyim. Şimdi bu tarafa döndüğümüz zaman şurada gördüğünüz gibi A ve C de var arkadaşlar. Mehmet Bey sisteme dahil oldu. Siz orada durun. Sen de mi oturacaksın? Bir çay kahve mi söyleyeyim ben o zaman sana?
Ay çok iyi olur.
<laughs>
<laughs>
Bizim kahvelerde olsun.
Şimdi Mehmet Bey sisteme dahil oldu ve iki tane kol açıldı. İsminiz neydi?
Özdağ.
Özdağ.
Sevcan.
Sevcan Hanım. Şimdi birbirinizi tanıyor musunuz?
Tanıştık biraz.
Ha, normalde tanımıyorsunuz.
Normal tanımıyoruz.
Sağ kolumuz ve sol kolumuz olarak bilmiyoruz ya da sağ ekibimiz ya da sol ekibimiz arkadaşlar.
Binance.
Binance. Şimdi bağımsız, hepsi herkesten kendisi bağımsız. Sizden sonra oluşturacak her ekip sizin kendinize ait.
Şimdi Sevcan Hanım da iki kişiyi çağırabilir mi? Arkadaşlarına tavsiye ettiler.
En önde eşi geliyor. Gelsin gelsin.
<laughs>
Kucağına mı olacak? Bir dizine birini, bir dizine birini oturtur.
Tamam. Siz şöyle geçin, siz buraya geçin.
Şimdi, şimdi ekiplerin dizini oturtması lazım ama.
Se- <laughs> Ya şimdi biraz sonra şey yapacağım.
Öne doğru gideceğiz.
Siz de iki kişiyi çağırırsanız.
Bebeklerini al yan yana, yanına.
Ne güzel bebek ya.
Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Mehmet Bey'den oluşan ekibimiz kendisiyle beraber yedi kişi oluştu. Değil mi? Ne güzel oldu. <laughs>
Bak sen oradan aşağıda bak.
Şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu ekiple bu ekip cross kol. Anladınız mı?
Cross o.
Yani şu. Mesela sizin ekip arkadaşınızı buraya, buranınkini buraya yazarsanız ne olur? Birbirleriyle ekip alma yarışması olur. Ama aynı kola, aynı arkadaş çevresini sisteme dahil ederseniz kim bayi yaparsa yapsın burası hepsi aynı kişiye gidecektir. Bugün kim var? Atıyorum e, Hanif Hanım'ı alalım. Eğer siz Hanif Hanım'ı bu sisteme dahil ederseniz, buraya dahil ederseniz bu arkadaş, şu, şuraya geçersin sevinirim. Yine şey yapacağım. Bu arkadaşları ne yapıyorsun? Arkadaş çevresini buraya atmış oluyorsun.
Karışıklık yaratmış oluyoruz.
Karışıklık yaratıyorsun. Bu sefer burada kutuplaşma olacaktır.
Aynen öyle bir çekişme yaşamış oluyoruz.
Ha, öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Yani aynı arkadaş çevresini aynı kişi etrafından devam edin. Bu o kolunuz zayıf olsa bile. Çünkü iki gün sonra aynı arkadaş çevreleri arkasında çatışmalar olacak. Ben sizi yerinize alayım. Siz oturun, siz oturun. Siz oturun. Daha yeni geldik, çay kahve içeceğiz. Şimdi ekibimiz oluştu. Ben şöyle diyeyim. Şimdi burada Sevcan Hanım'ın birinci ve ikinci kolu. Yani Mehmet Bey sisteme dahil oldu. Sevcan Hanım'la Özdal Hanım'ı sisteme dahil etti. Kendi hesabından dahil etti. Az önce I B numarası verdik ya. Onun üzerinden dahil etti. Mehmet Bey'in birinci derinliği arkadaşlar. Biraz sonra birinci derinliklere de bahsedeceğim. Özdal Hanım'ın da daha kendi hesabından dahil ettiği de Mehmet Bey'in ikinci derinliği. Sevcan Hanım için de aynı şekilde. Mehmet Bey her kendi hesabından dahil ettiği her kişi birinci derinliği arkadaşlar. Onun dahil ettikleri ikinci derinliği bu şekilde devam ediyor. Biraz sonra derinlikle alakalı da çalışma yapacak. Şimdi az önce starter paket boron, bronz, silver, gold, platinum dedik. Eşleşmeyi de burada göstereceğim. Siz, ben e, hesaplaması kolay olsun diye platinum paketten devam edeceğim. Bu ekipte, sağ ekipte on bin C V oluştu. Kıymet Hanım sizlerle yardımcı olabilir misiniz?
Rahatınız iyi değil mi? Doğru mu?
Kahveleri bekliyoruz.
Evet, tam çıkışta size vereceğim. on bin C V yazabilir miyiz? Kalemimiz burada. Tamam.
Telefonla oynayanları çekilişe dahil etmeyeceğim. Herkesi gözlemliyorum.
Sizde.
Dahil et. Peki tamam.
Sevcan Hanım, siz de
on bin puan, on bin puan.
Şimdi bir havaya kaldıralım.
Biri turuncu, biri...
Lütfen beni çekilişe davet et.
Evet. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Burada ekipler ay içerisinde dönen ciromuz on bin C V. on bin C V de burada. Şimdi Mehmet Bey on bin C V ve yirmi bin C V. Yani toplam on, on, yirmi bin. Şimdi yazalım. yedi bin beş yüz yazalım. Bekleyin.
Kaldırma kaldırma.
Para o kaldırdığın para şu an.
Ağırlık yaptı işte. <laughs> Çok şanslısın, on bin P V'yi kaldırıyorsun. Para o. Şimdi on bin P V kaç lira yapıyor gösterecek.
Vallahi paraysa direkt cebine atsın bence.
yedi bin beş yüz. yedi bin beş yüz.
Alt taraflarda bu şekilde.
Evet. Evet.
Şimdi arkadaşlar ay sonunda Mehmet Bey'in premium paketten sisteme dahil olduğu için alacak olduğu rakamı ben yazdım buraya.
Para cebine cebine koy diyorum parayı.
Şimdi bunu Mehmet Bey'e vereceğim. Kaldıracaksınız, bir resim alacağım. Mehmet Bey de kendisi bu rakamı göstersin. Kaldırır mısınız Mehmet Bey?
Ama şey Bilal Bey, sadece eşleşme geliri o.
Kaldırır mısınız? Tabii ki ben eşleşmeyi anlatıyorum zaten.
Ha yani ha eşleşme geliri.
Yani C V'deki dönen sadece C V değerini anlatıyorum Fatma Hanım.
İlla bir şey çanak
Bu
Kaldıralım.
çıkacak hali yok.
kişilerle bu kadar para yani.
Şimdi bu sadece eşleşme gelir arkadaşlar.
Sadece eşleşme geliri.
Bizim şirketimiz o kadar güzel bir şirket ki, o kadar bir kazançlarımız var ki ay içerisinde çevirdiğiniz cironun o C V'nin kaç lira yatacağını çok iyi biliyorsunuz. Şimdi nasıl Mehmet Bey paramız? Güzel.
Ekipler çalışmış yani yedi bin beş yüz T L kazanmış.
Bu sadece eşleşme.
yedi bin beş yüz T L kazanmış.
Ama onları da katmış olsaydı o zaman altı yedi sekiz bin lira bu kadar çalışma.
Şimdi bir de derinlikten bahsedeceğim. Siz onu aldınız.
Platin.
on bin C V, on bin C V. Doğru mu? Şimdi sizin de eşit dağıldığınızı farz edelim. beş bin, beş bin, beş bin, beş bin. Ne yapar beş binde eşleşmemiz? yedi bin beş yüzün yarısı üç bin iki yüz elli. Yazalım. üç bin yedi yüz elli. Tamam.
Ya hayır, gayet istemem.
Pekala. Bunu da tek yazalım dedik. Şöyle size vereyim ben de. Şöyle. Bu da sizin kazandığınız para. Nasıl? Müthiş.
Ben de istiyorum.
Ben bir tane Sevcan Hanım'a yazayım. <laughs> Şimdi iki tane kağıdın rengi biraz koyu olduğu için yazamadım. Şimdi arkadaşlar.
Böyle ciddiye almış da şimdi diyor.
<laughs> Şimdi ben çok uzatmak istemiyorum.
Şimdi biz yapınca geliyorsunuz.
Yani bu kısa kolda göstermek istediğim için söylüyorum. Şimdi Mehmet Bey'in birinci derinliğinden de biraz sonra açıklayacağım onu da. Onun da para alacak. Ee, şuradaki olay bizde bir C V üç T L arkadaşlar. Yani yüz C V'de yüz C V'nin yüzde kırkı verdiği zaman kırk çarpı üç yapıyoruz. Yani bin C V'de yüzde yirmi beşten girince yedi yüz elli T L para kazanmış oluyoruz. Eğer Gold paketten sisteme dahil olsaydık bu eşleşmeden altı bin T L para kazanacaktı. Burası üç bin T L kazanacaktı. Silver'dan girseydiniz on binde dört bin beş yüz T L para kazanacaktı. Çok aşağıya inmeyelim. Bir geçelim Ferhat Bey. İleri geçelim. Şimdi kariyerlerimiz var. Niye kariyer alacağız? Askerde de vardır. Birçok iş yerinde kariyerlerimiz vardır. Garnet kariyeri, yani sağ kolumuzda yedi yüz elli, sol kolumuzda yedi yüz elli çevirdiğimiz zaman Mehmet Bey Garnet kariyerine geliyor arkadaşlar. Jade kariyerinde bin beş yüz, bin beş yüz çevirdiği zaman Jade kariyerine geliyor. Bir de şunu söyleyeyim, bizim puanlarımız her ay silinmiyor. üç ayın devamında dördüncü aya atladığımız zaman birinci ayın puanı silinir. üç ayın toplamında da kariyer atlayabilirsiniz. Pearl kariyeri Safir, Ruby, Emerald devam ediyor. Ferhat Bey devam edelim. Şimdi az önce söyledik ya, niye kariyer almamız gerekiyor? Liderlik bonusu Pearl kariyerinden sonra Pearl kariyerinde başlıyor ve birinci derinliği yüzde yirmi arkadaşlar. Az önce söyledim. Birinci derinliği, yani kendi first'ünün kendi hesabından kaydettiği kişi birinci derinliği. Yani üç bin yedi yüz ellinin yüzde yirmisi de Mehmet Bey'e gidecek. Aynı şekilde buradan Sevcan Hanım da gidecek. Ama şu var, kendi hesabından sisteme dahil ettiği kişi. Şimdi biz bunun üstünde, Mehmet Bey'in üstünde kim varsa o da en sonuncu kişinin altına yazarak devam edecek. Üstteki kişiler de besleyerek devam edecek altaya. Çünkü devam ediyor buradan. Safir kariyerine geldiğimiz zaman ikinci kariyer, yani ikinci derinliğimiz açılıyor. İkinci derinliği de bayağı. Bunun da ikinci derinliğini yüzde on beşini alıyor.
Şimdi hanımefendi üçüncü derinliği olarak düşünün. Mehmet Bey'in üçüncü, sizin de ikinci derinliğiniz olarak düşünün. Onun da yüzde on. Yani bu yüzde beşe kadar devam ediyor. Diamond, Blue Diamond'dan sonra altıncı derinliği. Düşünün. Siz kendi hesabınızdan yüz kişiyi yazdınız. yüz çarpı altı zaman altı yüz kişinin derinliğinden para kazanacaksınız. Bakın eşleşme parası yok. Onu koyduk kenara. Bu derinlik parası. Nasıl? Güzel para. Ve gayet net bu.
Kaç tip para almaya dönüşebiliyor?
Ben altıncı derinliğine kadar. Senin, bak bir kişiyi dahil ettin, o kişinin altıncı derinliğine kadar.
Ben o kişi kişi yapabilirim.
Anladın mı? Senin sistemde dahil ettiğin her kişi senin birinci derinliğin bak. Her kişi birinci derinliğin. Şimdi ben teşekkür ederim. Burada anlayamadığınız ya da sormak istediğiniz bir şey varsa da sorabilirsiniz. Sizler de anladınız mı arkadaşlar?
Bilal Bey, burada bir şey söyleyebilir
Bilal, Bilal abi, şöyle bir şey var. Çok özür dilerim de. Hani her e, sisteme dahil olan kişi bir derinlik
Ben
o bir derinlik olarak olayı tam
Anlayamadım.
ben onu e, Bilal Bey çok özür, ben ekibim de bunu sorduğu için Seval Hanım da aynı
anlayamadım.
Tabii buyurun.
şekilde derinlik derken şu.